Erkan oğlum hadi aç kapıyı aç. Hadi hadi.
Koşsana.
Hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Oo, herkesler de buradaymış he. Çakır, bugün doğum günümüş hiç söylemiyorsun ha. Bugün benim rahmetlik babamın da doğum günüydü biliyor musun Çakır? Yaşaya diye yetmiş iki sene gireceğiydi. Her neyse, sana bir hediye aldım ama beğenir misin bilmem.
Estağfurullah Selam.
Düşündüm ne alayım diye. Senin gibi kral bir babaya anca böyle bir şey geldi aklıma.
Eyvallah Selam, sen de çok kral adamsın. Hadi geç bir.
Gel, gel.
Siz devam edin. Ben bir bakayım. Elif. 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 Elif iyi misin?
Ben, ben iyi miyim? Değil miyim? Ben kabullenemiyorum Kenan Bey. Ben bu yaşadıklarımı kabullenemiyorum. Ben bu hayatı kabullenemiyorum. Çok şey mi istedim ben? Bir baba istedim. Bir yere gitse döneceğini bildiğim bir baba. Geldiğimde şu evde odasının ışığı yanıyor olsa yeterdi bana. Bir zarf mı istedim ben ondan? Ya, her defasında bir mektup mu benim kaderim? Üç beş kuruş para. Bu mu? Bunu mu istedim ben?
Ben niye varım ki? Bu koskoca ev niye var? Ben niye yaşıyorum? Ben dayanamıyorum artık. Çok ağır geliyor bana.
Elif. Elif. Zeynep! Zeynep aç kapıyı! Hadi gel. Elif.
Geldim geldim. Gel buyur.
Abdullah dede, hoş geldin.
Kendini eve kapatmışsın. Dışarı çıkmıyor dediler.
Ha, yok. Yani ben kendimi biraz iyi hissetmiyorum. O yüzden işte.
Hazırlığını